Yer gibi kaçar, bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar.
Seslerine, nefeslerine sağlık diyoruz. Aydın Büyükşehir Belediye Başkanımız Özlem Çerçioğlu Mimar Sinan Parkı'nda. Efendim.
üç bin kişilik kapalı spor salonu yapıyoruz biz buraya. Biz yaparız. Aramızdaki en büyük fark beş yıldan beş yıla vaat ederler, yapmadan giderler ama biz verdiğimiz sözleri yerine getiririz. sekiz bin dört yüz metrekare inşaat alanı, dokuz bin iki yüz metrekare, maliyeti de iki yüz yetmiş yedi milyon liraya mal olacak sizlerden topladığımız vergilerle. Şimdi bir soru daha. Onlar olsaydı buraya ne yaparlardı? A V M, ticarethane yaparlardı. Onlar çocuklarımızı, gençlerimizi düşünmüyorlar. yirmi iki yıldır iktidardalar. Bizim Turist Ömer'de on bir on iki yıldır milletvekili. Yaptılar mı hiç böyle bir şey arkadaşlar Efeler'de, gördünüz mü Aydın'da? Yok, yapmadılar. Gençlerimizi, çocuklarımızı sadece biz düşünüyoruz. Geleceğimizi biz düşünüyoruz. Biz kıyamıyoruz bu ağaçlara, bu yeşillere. Bakın zaten her yerde beton var. Yok mu beton? Var. Daha fazla beton Aydın'ı şantiyeye çevireceklermiş. Şantiye deyince aklıma beton geliyor. A V M'ler geliyor. Rezidanslar geliyor. Buna Aydın halkı izin vermeyecek. Ne Efeler'de, ne büyük şehirde, ne on yedi ilçede. Bugün burada yine Işıklı Doğal Yaşam Parkı'nın yapımının temeli diyelim atacağız hep beraber. İki tane temel atma töreni. Yine bu Işıklı Doğal Yaşam Parkı benim çok önem verdiğim bir proje. Yine yeşil alan. Toplam dört yüz seksen bin metrekare üzerinde olacak. Bugün birinci etabını iki yüz bin metrekarelik alanın yapımının başlamasını beraber yapacağız. Neden bu kadar uzun sürdü derseniz iki yüz bin metrekarenin kamulaştırılması elbette yapacak bir şey yok. Uzun sürdü. Benim elimde olan bir şey değil. Neyse, önemli olan sözümüzün yerine getirilmesi. Burada neler olacak? Yerel ürün uygulama sahaları, Aydın Tohum var, Parkı, tematik bahçeler, meyve bahçeleri, doğal yaşam alanları, hayvanat bahçeleri, dokuz bin metrekare üç tane gölet, çocuk oyun alanları, piknik alanları, seyir terasları, yani daha birçok gençlerimize, çocuklarımıza yönelik sosyal alanlar, spor alanları, piknik alanları ve biz bunu yine vatandaşlarımıza sorduk, yaptık. Yani şunu söylemek istiyorum. Biz bulduğumuz her alanı kamulaştırıyoruz ve Aydın halkının kullanımına açıyoruz. Betondan uzak, yeşile kucak açan bir belediyeyiz biz. Yeşile kucak açan bir belediyeyiz. Asla ve kata betonlaşmanın önüne set gerdik, ranta izin vermiyoruz. Şimdi buradan soruyorum bizim Mustafa'ya, Mustafa Savaş'a. Bir yıldır işte Aydın'daki huzurevi, Efeler'deki boş, orada duruyor. Yine adliye binası orada duruyor. Bölge hastanesi bittikten sonra diğer hastaneler boşaltılacak. Bakın burayı iyi dinleyin değerli Aydınlılar. Şu anda hizmet veren hastanelerin hepsi boşaltılacak. Tamam mı? O boşaltılan hastanelerin yeri ne olacağını buradan ikinci kere soruyorum. Onun yerleri ne olacak? Yeşil alan mı olacak? TOKİ mi girecek? A V M mi olacak? Beton yığımı olacak? Ben belediye başkanı olduğum sürece hiç kimse gelmesin benim yanıma. Orayı beton yığınına çevirmek için. Burada bir kere daha söylüyorum. Asla kat'a benden imarı geçmez arkadaşlar. Mustafa Savaş söyle buraları yeşil alan olacak de. Hadi. Bekliyorum. Bir hafta önce söylemiştim, söylemedin. Şimdi bir daha tekrar ediyorum. Söylemediğin sürece her platformda, her yerde Aydın halkının malını korumaya devam edeceğim. Oranın imarını geçirmeyeceğim. Hiç kimse belediyenin kapısını çalmasın. Bu konuda Aydın halkıyla beraberim. Aydın halkı o yerlerin yeşil alan olmasını istiyor. Çocuklarımızın spor yapacağı, gençlerimizin nefes alacağı, çalışma salonlarının olduğu yerler olunmasını istiyor. Yani park olacak oraları da arkadaşlar. Hiçbir kuvvet bana oraya beton yığını ranta açtıramaz. Çalışma salonu açarken ipuçlarını verdim. sekiz Mart'ta başlıyoruz. sekiz Mart'ta kart dağıtımına başlıyoruz. Kart dağıtımı hemen bitiminde kırk sekiz saat sonra da satışlarımız başlayacak. Ege şubelerinde anne çocuk kartı.
Süt ve süt ürünleri yüzde yirmi indirimli olacak ve süresizdir bu indirimimiz. Bugün yarın onlar gibi seçime kadar değil, beş yıllık görev sürecimde sizlerin desteğiyle yüzde yirmi indirim olacak. Neden biz bunu yaptık? Çünkü çocuklarımız okula yarı aç yarı tok gidiyor arkadaşlar. Yarı aç yarı tok. Çok naziksiniz muhtar hanım. Çok teşekkür ediyorum. Umarım ki kadın muhtarlarımızın sayısı daha fazla olur. Çok naziksiniz. Çok teşekkür ederim.
Cumhuriyet Halk Partisi
Evet, hayırlı uğurlu olsun.
Yaşıyoruz. Bereketli bir kentte özlem ile birlikte mucizeleri yaşıyoruz. Özlem, özlem, özlem ile yeniden. Özlem.